bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk dört Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yüz kırk dört Tanıyalım Gazi Osman Paşa, bin sekiz yüz otuz üç bin dokuz yüz, Osman Paşa, bin sekiz yüz yetmiş altı Osmanlı-Sırp Savaşı'nda Sırp ordusunu büyük bir bozguna uğrattıktan sonra kendisine Mecidiye nişanı ile müşirlik rütbesi verildi. Bu sırada Ruslar Osmanlı Devleti savaş açınca Osman Paşa'ya Plevne'yi savunma görevi verildi. Sayı ve silah yönünden üstün Rus kuvvetlerini yenerek onları püskürttü. Daha sonra Ruslar, ona karşı yüz elli bin kişilik orduyla ve sekiz yüz topla yeniden saldırıya geçti. Osman Paşa Plevne'ye çekilmek zorunda kaldı. Emrinde elli bin kişi ve yüz top vardı. Plevne'de dört buçuk ay kahramanca dayandı ve teslim olmayı reddetti. Bir yarma hareketiyle düşman çemberini kırmak isterken yaralandı ve esir düştü. Rus çarı tarafından kendisine çifte kartal nişanı verilerek İstanbul'a gönderildi. Plevne Marşı. Tuna nehri akmam diyor. Etrafımı yıkmam diyor. Şanı Büyük Osman Paşa. Plevne'den çıkmam diyor. Ruslar Tuna'yı atladı. Karakolları yokladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Diğer yandan İngiltere, savaş esnasında Rusya'ya karşı Osmanlı toprak bütünlüğünü koruma politikasından vazgeçti. İngiltere'nin bu tutumunda Osmanlı Devleti'nin Almanya ile yakınlaşması etkili oldu. Bunun üzerine İngilizler kendileriyle sömürgecilik rekabeti içerisinde olan Almanya'ya karşı Rusya'yı kendi yanına almaya çalıştı. Ruslara Boğazların statüsünün bozulmaması ve Süveyş kanalına dokunulmaması şartı ile savaşta tarafsız kalacağını taahhüt etti. İngiltere'den aradığı desteği bulamayan Osmanlı Devleti barış istedi. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Ayastefanos, Yeşilköy Antlaşması imzalandı. üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Ayastefanos Antlaşması Avrupa devletlerini memnun etmedi. Özellikle İngiltere, Rusya'nın Büyük Bulgar Krallığı üzerinden Ege Denizi'ne inmesine karşı çıktı. Balkanlarda Slav olmayanların tehlikeye düştüğünü öne sürdü. Ama en çok Rusya'nın Ege Denizi ve Akdeniz'e inmesi halinde Boğazların ve Süveyş Kanalı'nın tehlikeye düşeceğinden endişelendi.
Bunun üzerine İngiltere'nin öncülüğünde Avrupa devletleri Ayastefanos Antlaşması'nın değiştirilmesi için Berlin'de bir kongre toplanması amacıyla Rusya'ya baskı yaptılar. Bir ay süren kongre sonrasında Berlin Antlaşması imzalandı, bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Etkinlik Ayastefanos ve Berlin Antlaşmalarının maddeleri ve haritadan, harita dört nokta beş, S, yüz kırk beş, hareketle sizden istenen çalışmaları yapınız. Cevap, bu etkinliğin cevabı diğer sayfadadır. Bakınız sayfa yüz kırk beş. bir birinci Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa yüz kırk dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.